Selamünaleyküm arkadaşlar. Arabamızın bugün ee, kornası sağa çevirdiğimiz zaman çalmıyor. Ee, onu yaptıracağım. Ee, iş yerinin orada şimdi ee, Seyfi abi var, oto elektrikçisi. Şimdi onun yanına gideceğim. Bakalım görüntü alabilirsem video da çekeriz.
Cahit Usta, satıyor mu?
He. He.
Kaça?
Sana götüreyim mi otuz lira?
He?
He.
Ne marka mı?
Adıyaman.
Kahta mı?
He. Çelik ha.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Benden beş tane tayin alana bir tane mini. Uğur Bey aldı. Hem de bu.
Uğur Bey alır Uğur. Onu da yeni takmışlar herhalde şunu.
Bu da olmazsa.
Yan sanayi.
Ben nasıl gülerim?
Hmm.
Öyle bir cevap gibi verelim.
Neresi sürtmüyor abi onun acaba ki?
Bu ikisi biri biri bu demire sürecek, biri bu, bu, buraya sürecek.
Sanki
He.
Adam araba üzerine kaldı.
sanki ucundan sürtmüş la usta.
He?
Bak, baksana.
Gitti.
Bak şuralara bak.
He, oralara.
Belki de dokunmamış.
Şu biraz şey yapmış.
İçeriye eğsene onu.
İçeriye eğdik mi tamam şöyle.
Biraz da yukarıya kaldır.
He?
Yukarıya da kaldır.
Yok, çok yukarıya kaldırmayalım da.
İki sene oldu.
Dene öyle de.
He?
Dene de öyle de.
Şu vida neyin vidası abi?
Bu bir de şey için abi, sinyal attırsın diye, şunu çevirsin diye.
He. He, he anladım.
Seyit oraya beş yüz lira alıp gelecek.
Normalde bunun burada şey olması lazım, çipi olması lazım, o kırılmış.
Ne ya ağzına vallahi traktör gibi kaldı. Vallahi meraklı meraklı gitmiş araba. Hem de güzel motor bir şey dolan dolan. Bir yazmıyor, stop diyor. Şak şak. Evet, bak. Hakikaten olan sıçmış abi.
Arabayı Tofaş Şahin diyor. Sadece
Tutayım mı?
He?
Tutayım mı?
Sen dü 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 diye devam ediyor.
Ferrari kornası.
He?
Ferrari kornası.
Evet.
<laughs>
Cahit Usta. Cahit Usta'ya da Ferrari takalım bir tane ya. Cahit Usta Ferrari takalım mı sen da?
Ne takacağım?
Ferrari kornası.
Yo, çat çat korna takacak ya.
Allah Allah.
Ne yapayım?
Cahit Usta. Ferrari takalım mı sana da?
Arkadaşlar şimdi yola çıkalım. Hafif de yağmur yağdı. Evet arkadaşlar, arabamızın e, bu karantina sürecince şey yaptım. E, daha önceki videomda da paylaşmıştım. Farları, e, stopları orijinal değildi. Doğan farıyla stopuydu. E, onları değiştirdim. E, farlarını değiştirdim sadece. Stopların orijinalini bulamadım. E, sinyallerin de orijinalini bulamadım. Onu mecburiyetten, yani değişiklik yapabilmek için işte panjuru değişiyor, sinyali değişiyor. Orijinal Şahin'e çevirmek için. Sinyalleri de Eser marka aldım. O polisler de çevirme yapıyor.
Şimdi bakalım dönüşte İnşallah aşırı bir trafik yoktur. Farımız çalışmıyordu. Farımızı yaptırdık. Sağ olsun iş yerinin orada şey içeren köyde Seyfi Usta var. Ona yaptırdım. Şimdi sıkıntı yok kornamızda. Çalıyor. Hafiften şarkı da açalım. Vallahi karantinada karantinada diyorum, kısıtlamalarda trafiği bile özlemişim ya. Böyle çok basık işte abart egzozlu olduğu zaman pek sevmiyorum. Yani tabii o yine e, zevk meselesi yani, kimisi basık sever, işte modifiyeli sever. Ben orijinal olup işte etiket türü şeyleri seviyorum. Karantinada şu Hollywood güneşlikleri aldım. Bu kısıtlamalarda arabaya bayağı bir şey yaptım. Farlarını değiştirirken videosunu da çekmiştim ama maalesef e, video yarıda kesilmiş, şarjı bitmiş. O yüzden atamadım kısıtlamalarda. Böyle ufak ufak atıyoruz fırsat buldukça. Şimdi böyle gidip gelirken işe İnşallah atarım zaman buldukça. Siz de isteyebilirsiniz arkadaşlar, yorumda yazarak işte ne tür videolar istiyorsanız onları yorum olarak yazabilirsiniz. Ona da ona göre de bir video çekmeye çalışırım.
Ya şu kornasızlık ne kötü bir şeymiş ya. Kaç gündür direksiyonu sağa çevirdiğim zaman korna çalmıyordu. Aksilik gibi de hep o pozisyondayken kornaya basasım geliyordu. Şu an oldu Allah'a şükür. Evet, burası Ataşehir Kavşağı. Kalinor'dan bağlantıya, bağlantı otoban bağlantısı. Burası her zaman böyle kiminin sağa gidesi var, kiminin sola gidesi var. Evet, yağmur da biraz hızlandı. Yollarımızı da yakalım. Bu yağmur da çok tehlikelidir arkadaşlar. Hafif gaza bastı mı dönme şansınız var. O yüzden bu şekilde yeni yağmur yağdığında mümkün olduğunca böyle çok işte viraja hızlı girip işte ani freni yaparsanız yol sabun gibi kayar. O yüzden bu havalarda dikkat edin. Evet, trafik çilesi başladı. Elimizi sola atalım. Önümüzdeki ay stopları da alacağım. Opar'ın kendi ürününü alacağım. Onun montajını yaparken de e, yine video çekeceğim inşallah. Bu sefer videonun tamamı çıkar.
Ya işte bu video çekerken de biraz dikkat etmek gerekiyor. Şimdi sonuçta elektronik alet. Ara ara kontrol etmek gerekiyordu. O da benim hatam. Biraz da zorlandım gerçi takarken. Onunla uğraşmaktan da ona aklımdan gitti. Kamera çekiyor mu çekmiyor mu hiç bakamadım da. Arabanın eski haliyle, yani ön tarafının eski halini, yeni halini fotoğraf olarak eklerim. Yani bana göre çok güzel oldu araba. Orijinaline döndüğü için. İşte normalde biliyorsunuz Şahinlerin sis farları olmuyor. Ama benim hoşuma gidiyor. Onları değiştirmeyi düşünmüyorum. Karlık da taktım ayrıyetten. Onlar da yakıştı. Tane de sigara yakalım. Yağmur hızlanırsa içemeyiz. Arabanın biraz silecek e, frezelerinde de sorun var. Yani dikkat etmişsinizdir, biraz böyle şey çalışıyor. Yavaş çalışıyor. Bir arada onları değiştireceğiz bakalım. Ben normalde bu arabaya böyle yağmurlu havalarda bilmiyorum ama hava sabahtan çok güzeldi.
O yüzden o işe arabayla geldim ama yoksa benim şey var, e, golf, golfüm var. Ona çoğunlukla kışın biniyorum. Yağmurlu havalarda. Ama burada çok böyle zarar verici bir yağmur değil. Tatlı bir yağmur. Kameranın da şeyi pek iyi değil. Yani sesim biraz kısık geliyor olabilir. Yani o kamera yüzünden şey yapabilir miyim diye düşündüm. E, mikrofon bağlanıyor mu diye baktım, araştırdım biraz. O da bayağı bir alengirli bir işlem. Yani ona şimdi kamerayı ben dağıtıp dağıtırsam bir daha toplayacağımı sanmıyorum. İnşallah ileride böyle daha kaliteli bir kamera alırım. Ee, daha iyi paylaşımlar gelir ondan sonra. Cengiz açalım ya. Bunlar sarmıyor. Hafiften derinden derinden çalsın Cengiz Baba. Şu Tofaş'ın e, ivmelenmesini çok seviyorum. Bundan önce benim Honda vardı. Kediyi de ezmişler. Honda böyle e, X modeli vardı. doksan üç model.
O bunun kadar böyle atik gitmiyordu. Yani Tofaş'ın motoru oldukça kuvvetli bence. Yani standartlarına göre çok iyi gidiyor. Bir de dursa, o yüzden ben pek hız, hızlı da gitmiyorum. Yani seksen doksan, en fazla yaptığım yüz. Çünkü bu arabalara güvenip böyle yeni arabalar gibi giderseniz, motorlu da geliyor arkadan. Evet, gördü. Şimdi yolculuğumuz Çekmeköy. İçerenköy'de çalışıyorum. Şimdi dönüş yollarındayız. Burada ne olmuş? Kaza mı olmuş? Oo, kötü çarpmış. Nereye çarptı acaba? Volvo'ya çarptıysa <laughs> olacağı o. Volvo'da hiçbir şey yok. Her yerde de kediye ezmişler ya. Şu hayvanların böyle yollarda ezildiğini görünce çok üzülüyorum. Yol ama tahmin ettiğimden daha açık. Normalde ben ee, iş dönüşü, yani yolda geçen vaktim benim bir saati buluyor. on beş on beş yirmi dakikada geldik. Burası da Nevzat Demir Tesisleri. Beşiktaşlı arkadaşlara duyurulur. Şampiyon oldular bu sene. Ben Fenerbahçeliyim normalde. Ama bu sene nedense bizim şansımız yaver gitmedi. Onca transfere rağmen.
Şuradan gidelim. Arkadan burası yoksa çok trafik oluyor. Bazı şey yerlerde görüyorum arkadaşlar, bu Şahinler işte çok yakıyor diye. Yani ben aracı full, fullüyorum çoğunlukla. Ee, üç yüz kırk kilometreye yakın gidiyor yani bir depo benzin şeyle, gazla. Yani ben arkadaşlara söylüyorum, ee, inanmıyorlar bana. O kadar hayatta gitmez işte Şahin arabası diyorlar. Ama demek ki yani arabanın, yani benim arabanın da şeyi ee,